Bak bak.
Abla ne zaman?
Şunlara bak şunlara.
Bakayım.
Senin.
Ne o, ne çekiyorsun dolmayı?
Dolmayı çekiyorum.
3, 6, 9, 10, 11, 12, 13. Birisi yok.
Kendi video çekiyorum. Bir saniye.
Olmuştur.
Çok kötü kokuyor.
Ne güzel büyümüşler ya, şunlara bak.
Tamam.
Sen seç.
Gözüm
Tamam.
Başlıyor. Bu mu?
Bu mu?
Hayır.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bunları da aç.
Çıkıyor muyuz? Yes. Yetmez 200. Kaldır. Ay. <laughs> Yes. Thank you. Hem burası hem kahve için kendime geldim. Kendime gerçekten geldim yani şu an. Bana lazım olan şey buymuş. İleride atlarım arabaya, hafta sonu gelirim. Günlük.
Yani.
Değil mi arkadaşlarım? Günaydın. Saat 7:54 dönüyoruz.
Aklıma geldi. Dedim şimdi oradan dönüş var ya dedim.
Berbat berbat.
Küfür söylemeyelim lütfen ama.
He, burada hiç. Oh.
Kelimeler.
Yok, bu bayağı sevdiriyor şu an.
Üçü de farklı birbirinden.
Efendim.
İyi kalbim.
Ya dedim boşuna dedim burada.
Siyah nerede?